Asal eksenleri çakışık olan ince, kalın ve ince kenarlı merceklerin odak uzaklıkları iki F, F ve F'dir. Buna göre K cisminin kırılmalar sonucu oluşan son görüntüsü hangi nokta veya noktalar arasında oluşur? K cisminin asal eksendeki son e, görüntüsünün yerini belirlemek için K cisminin asal ekseni kestiği noktadan ışın göndermeliyiz. Bakın şekildeki gibi gelmiş olsun. İnce kenarlı merceğin odak uzaklığı iki F olduğuna göre K cismi iki F uzaklığında, yani odak noktasındadır. Odaktan gelen ışınlar asal eksene paralel giderler. Bakın kalın kenarlı merceğin asal eksenine paralel gelen ışınların uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılır. Evet, uzatalım bunu. Son ince kenarlı merceğe gelen ışın nereden gelmiş? Bakın odak uzaklığı F, yani bir birimde F eşit olduğu için üç birimden, yani üç F uzaklığından gelmiş oluyor. üç F'ten ince kenarlı merceğe gelen ışın asal ekseni bir buçuk F'ten kesecek şekilde kırılır. Yani K L arasından geçmiş olacaktır. Doğru cevap C seçeneği olur.